Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil <Gülüşmeler> Alemin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muayyen belirli zamanı olmadan yapılan ibadetlerden ve namazla bağlantısı olan ibadetlerden üç ibadeti söz edeceğiz. Küsuf, husuf ve istiska namazları. Kusuf, Kusuf istiska namazları, Türkçe'si Güneş Tutulması, Ay Tutulması ve Yağmur Duası namazları diyebiliriz. Ee, bir de böyle e, diğer nafileler gibi muayyenliği var olmayanlardan bir tanesi de Korku namazı. Korku namazı işte, e, pratikte uygulaması şu anda. Çok zor olduğundan onu zikretmeyeceğiz. Yani savaş halinde e, Müslümanların namazlarını ihmal etmemek için kıldıkları e, ya da namaza verdikleri şekil e, her halükarda böyle bir uygulama Kur'an-ı Kerim'de de var. Korku namazı. Güneş tutulması ve ay tutulması coğrafyayla ilgili işlerden öğrenilir. Ama herhalde Allah-u Teala'nın mülkünde, bunun tedbirinde insanların Allah'ın azametini hatırlamak kıyameti, dünyanın faniliği, hatırlamaları döneminde iki önemli e, namaz çeşitleri var. Kusur ve kusur. Güneş tutulduğunda e, ay tutulduğunda müminler bunu her ne kadar bir doğratıya olabilir ya da kendiliğinden oluşmuş bir olay olarak bilseler Allah'ın mülkünden Allah'ın kullarının dikkatini çekmek için yapmış olduğu işlerden biri olarak görürler ve namaz kılarlar. Bu namaza güneş tutulması namazı, ay tutulması namazı diye tercih edeceğimiz de küsur ve kusur namazları denmektedir. Şimdi namazın e, şeklini ayrıntılarına girmeden önce bir hususu tespit e, etmemize fayda var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında küsur ve kusur namazları kılınır. E, o zaman da güneş tutuldu, ay tutuldu. Şimdi e, teknoloji geldi. Biz 200 sene sonraki güneş tutulmasını, ay tutulmasını da bilebiliyoruz. Diyoruz. Çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında e, güneş e, tutulunca anlıyorlardı güneş tutuldu diye. E, dolayısıyla e, sanki sanki bu namaza da gerek kalmadı şeklinde bir vesveseyi şeytan e, evet, zihnimize öyle. yerleştirebilir. Ee, buna cevabımız olarak deriz ki evet biz e, 200 sene sonra değil bir yıl içinde 200 sene sonra güneş tutulmasını hesapla kitapla bir olabiliriz. Ama bu bilgimizden daha büyük bir gerçek Güneşin yaratılmasından belki 10 milyon sene önce bile Langdon Cihan saatte güneşin tutulacağının hesabını yapan Allah'tır. Yani gökyüzünde geliş, güzel, tesadüfen, trafik sıkışıklığından kaynaklanan bir yanlışlık olmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında güneş tutulunca, ay tutulunca kılınan namazlar bunun ne olduğunu bilmediklerinden dolayı değildir. Ee, aynı şekilde güneşin normal doğup normal batmasını 12 saatlik zamanın da ayrıntılarını bilmiyorlardı. Şimdi biz bunu ne kadar mı biliyoruz ki? Yani şimdi güneş doğmadan önce sabah namazı, güneş batınca da akşam namazı kılıyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve Biz şimdi takdimle güneşin ne zaman doğacağını, ne zaman batacağını öğren. Coğrafya bunu bize öğretiyor. Uzay bilimleri bunu öğretiyor. Sabah namazı kılmıyor. Bunlar yanlış hesaplar. Biz <laughs> güneş tutuldu. Güneş açılsın diye namaz kılmıyor. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazı aman güneş tutuldu bu tutukluk bitsin. <laughs> ay tutuldu, ay açılsın diye namaz kılınmadı ki. Güneşin de, insanında Rabbi olan Allah'ın büyüklüğü hatırlanmış olsun, ona sevgi edilmiş olsun diye e, namaz kılınmaktadır. Bu böyle olunca yani namazın gerekçesi bu olunca güneşin tutulacağını bilsek de bilmesek de teknoloji ilerlese de ilerlemese de bu namaz e, Allah'ın azametini, dünyanın faniliğini, ahiretin ebediliğini hatırlamak bakımından kulun yapması gereken ibadetlerden birisidir. Evet. Bunu böyle tespit ettikten sonra e, küsuf namazı sünnettir. Müekket sünnetlerdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve hulefai raşidin bu namazı kılmışlardır. Bu namaz herhangi bir iki rekat sünnet nafile namaz gibi kılınır. Tek tek de kılınabilir. Cemaat halinde de kılınabilir. Ezan okunmaz sadece minarelerden ilan edilir. Güneş tutulma namazı, küsü namazı kılınacaktır diye ilan edilir. Ee, cemaatle kılınması halinde e, normal e, iki rekat sessiz namaz gibi kılınır. Yani imam e, bu namazda sesli kıraat yapmaz. E, küsuf namazından sonra kutbe irade edilmesi oturarak veya e, ayaktayken imamın konuşma yapıp ahireti hatırlatması e, Müslümanlara Allah korkusunu hatırlatması gökyüzündeki e, eczamın Allah'ın mahlukatı olduğunu bir şey Allah'ın hesabı Cevdet Bey'in dışında olmadığını hatırlıyorum. Günahlarından sözde etmeleri konusunda ikaz etmesi bu oyun müstahaplarındadır. Ama asıl sünnet olan güneş tutulunca iki rekat namaz kılmaktır. Dua edin. Cemaat olarak amin demek de e, bu hususta müstahaplardandır. Aynı şey ay tutulması hali olan husuf çinde geçerlidir. Yani ay tutulduğunda da iki rekat namaz kılınır ama bu namazın cemaatli olması gerekmez. Evlerde de kılınabilir. Bunu e, mümkün olduğu kadar e, ay tutulması olayında dışarı çıkıp e, tren seyreder gibi ayın tutuluşunu, güneşin tutuluşunu seyreden e, ve meseleye iman açısından bakmayan cühela gibi davranmayıp iman kıvamındaki bir mümin gibi davranarak ay tutulması, güneş tutulması zamanlarında iki rekat namaz kılmak. Eğer camilerde, sahralarda bir yerde toplanırsa Müslümanlar o toplantıda gidip o namaza katılmak Müslümanca olması gereken işlerdendir. <laughs> Bir başka e, farklı zamanlarda eda edilen e, ibaretlerden birisi de istiska namazıdır. İstiska su istemek demektir. Buna Türkçe'de biz yağmur duası ve yağmur namazı diyebiliriz. Böyle anılıyor Türkçemizde. Yağmur duası namazı veya yağmur duası. Ee, biraz sonra zikredeceğiz. Yani yağmur için dua yapmak esastır. Namazda, iki rekat namazda kılınabilir. Ee, bu hususta e, müekket sünnet var. buharide Müslim'de e, sahih hadis-i şerifler var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, yağmur için dua etmiştir. Bunlardan bir tanesini Enes İbni Malik e, radıyallahu anh rivayet ediyor. Günler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz e, cuma hükmesi rivayet ederken e, adamın birisi mescide giriyor. ve ya Resulullah mallarımız helak oldu. Yollarımız kesildi. Yani çok büyük kuraklık var diye dertlenince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahümme Allahümme evlisne diye kere Allah'ın bize yağmur Allah'ın bize yağmur diye dua ediyorlar. O anda de tek bir gülük görmedik. Sonra birdenbire kalkan gibi ellerin üzerine e, böyle bir kalkan gibi ya da bir derde gibi bulutlar kapladı. E, sonra yağmur e, başladı. Bir hafta güneş yüzü görmedik. Bu duası üzerine aleyhisselam Efendimiz, bir hafta güneş yüzü görmedik. O kadar bol yağmur yağdı. Ee, aynı adam e, bir dahaki cuma günü e, yine mescide geldi. E, ee, adı aynı adam. Ya Resulallah bu sefer selden gideceğiz. Helak olduk. Yani çok yağdı diye söyleyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de etrafımıza ver ya Rabbi, etrafımıza ver yani çok üzerimize yağdırma diye dua ettiler ve yağmur, bulutlar çekildi. Ee, bu hadis-i şeriften de anlıyoruz ki, yağmur için dua etmek, özellikle ziraat için, içime suyu için sorun olduğu zaman yağmursuzluk dua etmek müekked sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yaptığı işlerdendir elbette Allah e, yağdıracaksa yağdırır. Yağdırmayacaksa e, insanlar dua etseler ne olur, etmeseler ne olur denebilir. Ama kulun tedarru hali, yani boynu büküklük, yalvarır halini göstermesi de bir kulluk çeşididir. Yoksa Allah verecekse verir, <laughs> vermeyecekse vermez. Ama kul e, boynu büküklüğünü, muhtaçlığını göstermelidir. Yani e, bir ay yağmur yağmadığı için ekinlerin sıkıntıya girdiğini, mevsim olduğu halde yağmadığı için insanların su sıkıntısı, içme suyu, kullanma suyu sıkıntısı çekmeye başladıklarını e, varsayalım böyle bir ortamda. Bir grup kulları Allah'ın boynunu büküyorlar, affet bizi ya Rabbi, e, günahımıza bakma sen bize su ver diyor. Bir grup da e, vermese vermesin. Biz bir yerden buluruz diyorlar Nuh Aleyhisselam'ın oğlu gibi. Ben tepeye çıkarım. Allah su getirirse ben tepeye çıkarım demişti ya. Yükseklere çıkarım kurtulurum diye. E, kimi gemiye biniyor. Afet beni ya Rabbi diyor. Kimi de ben tepeye çıkarım boğamaz beni Allah diye düşünüyor. İki kulun tavrı arasında çok fark var. O yüzden belki yağmur duası yapılmış olsa gene yağmur yağmayacak. Ee, kabul etmeyecek Allah Teala, göndermeyecek bir hikmete binaen bulutlarını göndermeyecek. Ama kul kulluğunu yapar, kulluğunu kazanmış olur. Su bulamaz, rahmet bulur. Veya her ikisi de olur. Hem kulluğunu yaptığı için Allah'ın rahmetine, mağfiretine erer hem de güzel bir şekilde Allah'ın rahmetinden su da bulur. Birinci husus özellikle Hanefi mezhebinin kuralları doğrultusunda söylüyorum. Yağmur için dua ile yetinmek de caizdir. Yağmur için iki rekat dua namazı kılmakta vardır. Yani asa esasen yağmur duasıdır bu iş. Yağmur duası. Yağmur için yani insanlar çok ciddi ihtiyaç hissettikleri zaman e, namaz kılınacaksa yine ezanı olmayan iki rekatlık namaz kılınır. E, bu namazda imam Açık sabah namazındaki gibi kıraati açık okur. Namazdan sonra imam bir hutbe okur. Bu hutbede kendisi kıbleye döner, sırtını cemaate verir ve dua eder. Duasında da Allah'tan mağfiretini, rahmetini talep eder. Cemaatte amin derler bu e, yağmur duası için veya e, yağmur namazı için çöllere çıkmak, yüksek tepelere çıkmak, yani şehri terk etmek, köyü terk etmek de müstehaptır. Yani deyim yerinde ise e, yağmur bir boyun büküklüğü yalvarmadır oturduğun evde ya da mahalle camisinde e, bize işte çay siparişi verir gibi yağmur siparişi vermek yerine şeklende bir gariplik e, olsun diye e, insanlar yürüyerek e, işte köyündeki yaylasına dağına çıkar ve dua ederler müstehab olan böyledir hatta kedileri tavukları köpekleri de beraber götürüp ee, yani Allah'ın rahmetinin e, biz günahkarız bizim için inmez belki ama bu hayvan cihazlar için insin diye e, talep edecek şekilde bir görüntü vermek müstehaptır. Yaşlıların, çocukların, bebeklerin de e, götürülmesi e, zikredilir. Yani böyle yapılması uygundur. Hatta eğer e, Yağmur duasından önce dargınlar barışır, küsler barışırsa bu allah Teala'nın rahmetinin gelmesine daha uygun düşünülür. Ehli Beyt'ten kimse varsa onların gelip duaya katılmaları da müstehap olan veya duanın kabul olması için daha olgun sebepler arasında... ...önerilmektedir. Ee, eğer... E, ...Müslümanlar... ...becerip böyle bir dua yaparlarsa... ...yağmur duasına çıkarlarsa... ...orada iki rekat namaz kılarlarsa... ...bu yağmur yağmamış olsa bile... allah Teala'nın Teala'nın... E, ...rahmetini... ...başka şekillerde... ...celp edecek. Yani Müslüman olarak... Her halükarda işimize gelecek bir sebeptir. Bunu uygulamak, özellikle bunun uygulanması için bir teşvikte bulunmak, bir sünnetin yaşanması bakımından da önemlidir, tavsiye edilir. Burada maalesef anmakta mecburiyet hissediyoruz. Ee, şimdi yani köydeki meyhanelerin yanından şarap şişelerinin kenarından e, köyün dışındaki bir düzlüğe, ovaya yağmur duasına giden insanlar e, bunu alay için mi yapıyorlar, gelenek için mi yapıyorlar bu belli değil. Yani boynu bükük Müslümana Allah rahmet eder, yağmur gönderir. Boyun büküklüğü de tiyatro gereği dua yaparken boynunu bükmek, sahte gözyaşı akıtmak değildir. Köydeki meyhaneler kalkmadan, sabah namazı camide kılınmadan yağmur duasına gitmenin bir gereği yok. Yani Allah günahlarımız sebebiyle bizi azap eder. Eğer rahmetini keserse günahlar sebebiyle keser. E önce günahları kaldırmak lazım. Yoksa kuru kuruya ya da böyle gelişi güzel bir yağmur duası yapmış olmak için yapılan duanın bir faydası yoktur.